Türkiye dediğimiz topraklar dünyada, dünya tarihi içinde iki kez vatan olmuştur. Bunlardan bir tanesi bu yaşadığımız toprakların Darül İslam haline getirilmesi suretiyle Türklerin vatanı kılınmasıdır. 13. asırda oldu. Yani Hristiyan takvimine göre 1200'lü yıllarda olan bir şey. Darül İslam haline geldi ve böylece Türklerin vatanı oldu. Ama buraya Türklerin vatanı demiyorlardı. Türklerin vatanı olduğunun tescili İstiklal Harbi sonucunda gerçekleşti. Yani 700 yıl sonra 20. asrın ilk çeyreğinde üzerinde yaşadığımız topraklar ikinci defa Türklerin vatanı oldu ve ilk defa dünyaya Türk vatanı olarak tescil ettirildi. Bugünkü anlayış, mantık bu sicilin bozulmasına dönük bir mantıktır. Türkiye'nin sicilini bugün bozmaya çalışıyorlar.